Abdurrahman Bey merhaba. Öncelikle Sektör Özel programımıza hoş geldiniz. Siz yıllardan beri burada çok da sevilen de bir fırınsınız aslında. Cihan Unlu Mamuller'deyiz şu anda. Biz biraz sonra buranın faaliyetleri ve hizmetleriyle ilgili sohbetimize devam edeceğiz ama öncelikle ben izleyicilerime hem sizi hem de kuruluş öykünüzü anlatmak isterim ama sizin ağzınızdan lütfen dinlemek istiyoruz bunları. Nasıl başladı öykü efendim?
Ben öncelikle sizlere hoş geldin diyorum.
Hoş bulduk.
Ben çocukluktan beri bu sektör içerisindeyim. Yaklaşık 20 yıldır da burada bu bölgede esnaflık yapmaktayım.
Hı hı. Aslında belirtelim, burada siz çalışıyordunuz ve almak nasip oldu, öyle değil mi?
Aynen, kesinlikle burada yaklaşık 10 yıl kadar çalıştım. Sonra burayı almak bize nasip oldu. Aldıktan 20 yıldır da burada esnaflık yapmaktayım.
Manevi olarak da güzel bir yeri var. Peki, şimdi unlu mamuller fırın deyince çok fazla alana giriyor aslında. Ama biz hep merak ediyoruz size. Cihan Unlu Mamuller bunun neresinde? Hizmetleriniz ne yönünde? Neler var? Ürünlerimiz nelerdir?
Ya unlu mamul olarak akla gelen bütün ürünleri yapıyoruz. Bunu kuru pastasından tutun da yaş pastasına, ekmeğine, yani unlu mamul içeren bütün ürünlerimizi biz yapıyoruz.
Hı hı. Var burada.
Var, evet.
Hamurla alakalı her şey var diyebiliriz değil mi efendim?
Tabii tabii. Tabii tabii. Tabii kesinlikle.
Bizim çünkü Türkiye'nin de vazgeçilmezidir. Hamur ve ekmeğimiz çok önemli ama tabii ki ekmek de alırken birçok unsur da var dikkat etmemiz gereken. Biz birçok zaman da dikkat etmeyebiliyoruz hizmet veren yerlere de. Bu açıdan Cihan Unlu Mamul olarak da hizmet verirken nelere dikkat ediyorsunuz efendim?
Ya öncelikle olmazsa olmazlarımız arasında hijyen.
Hı hı.
Buna çok dikkat ediyoruz. Bunun dışında işletmemiz sürekli olarak kameralar tarafından izleniyor. İşte imalat bölümünde çalışan personelimizin ekrana yansıtıyoruz personelimizi. Gelen müşterilerimiz içeriye yani görme bir durum olmadığı için oradan görebilsinler gönül rahatlığıyla.
Hı hı. Hı hı.
Ve ayrıca oraya yazı da yazmışız. Zaten girdiğinizde görmüşsünüzdür. Dileyen müşterilerimiz girip denetleme amaçlı iş yerimizi de gezebilir.
Hı hı.
Biz de sonuçta insanız, hatamız da olabilir.
Hı hı.
Bizi uyarmaları lazım. Uyaran müşterilerimiz de oluyor. Biz bundan çok mutlu da oluyoruz.
Hı hı. Hijyen sizin için tabii kontrol ediyorsunuz, sürekli denetim altındasınız.
Kesinlikle.
Şimdi şunu da sormak istiyorum elbette ben size. Bizler tüketici olarak demiştim biraz önce de, ekmek bizim için çok önemli.
Evet.
Türkiye'nin vazgeçilmezi diyoruz ama şu günlerimizde çok daha önemli sanıyorum. Çünkü malum küresel bir salgınımız var, korona salgını var şu anda. Ve bununla ilgili de ekmek üretimcileri çok çok önemli halk sağlığı açısından. Bu anlamda bizlere önerileriniz var mı? Nerelere dikkat etmek durumundayız bizler? Her bulduğumuz yerden ekmek alamayız, öyle değil mi? Merdiven altı yapan yerler de var şu an çünkü.
Kesinlikle çok iyi bir konuya değindiniz. Ben bu konuda Bütün vatandaşımıza ekmeğini hala hala özellikle şu dönemde fırınlardan almalarını öneriyorum.
Hı hı.
Çünkü dışarıda bayilerde satılan ekmek hepimiz üreticiyiz, hepimiz götürüyoruz. Ne kadar dikkat edilebilir? Yani bu konu soru işareti.
Çok fazla el değiştirdiği için biraz da öyle değil mi efendim?
Kesinlikle, kesinlikle.
Dışarıya temas ettiği için.
Dışarıyla temas ediyor, alım esnasında müşterilerin dokunma durumu oluyor.
Hı hı.
Yani taşırken, ya bu konularda
Nasıl önlüyorsunuz burada kendi yerinizde ellemi? Çünkü biz Türk halkı senelerden beri ekmeği dokunur, öyle alır. Aslında çok yanlış bir şey değil mi?
kesinlikle biz şu anda tamamen cam bölmeler arkasında satışımızı gerçekleştiriyoruz. Ekmeğimiz çıktığı anda satış personelimiz eldivenli bir şekilde, bonesi, eldiveni zaten hep vardı. Şimdi bu virüsten dolayı da bir maske de ek olarak ekledik.
Hı hı. Hı hı.
Parayı alan arkadaşımız ayrı, ekmek veren arkadaşımızı ayırdık.
Süper.
Artı araya cam bölme koyduk.
Hı hı.
Müşteriyle çalışan arkadaşlarımız arasında karşılıklı konuşma esasındaki dolayı bunu yaptık.
Evet. Sosyal mesafe de var. Hı hı. Evet.
Müşterilerimizin sıra esnasında sosyal mesafeyi koruması açısından çok dikkat ediyoruz biz buna.
Hı hı. Hı hı. Başarı tesadüf değil. Onu siz konuşurken anlayabiliyoruz. Yılların tecrübesi de var elbette ama tabii başarı yalnız olmuyor. Çalışandan bahsetmişken kaç çalışanınız var burada şu anda?
Şu anda bu şubede 10 tane çalışanımız var.
Hı hı.
Doğrudur. Biz gerçekten mesleğimizi severek yapıyoruz.
Çok belli sizden de.
Ben üniversite sınavına dahi girmedim bu işi yapacağım diye. Yani bunu kesinlikle aynen öyle.
Çok severek, gözlerinizden o kadar belli ki severek yaptığınız.
Yani liseyi bitirdikten sonra ben fırıncı olacağım diye üniversite sınavı. Belki kazanamazdım, ayrı bir konu. Fakat girmedim, ben fırıncı olacağım diye bu işi severek yapıyorum.
Sizler gibi insanlara ihtiyacımız var tabii ülkemizde aynı zamanda. Sizler gibi birçok da fırıncı var. Herkes de kendi kalitesinden bahsediyor haliyle ama sizi peki çevredeki fırınlardan da ayıran özellik nedir? Neden gelinmeli size? Nedir farkınız? Niye tercih etsinler?
Ya dediğim gibi ben hassas, çok şöyle göz önünde çalışıyorum daha doğrusu. Çok dikkat ediyorum hijyen konularına. Sonra dediğim gibi biz 20 yıl oldu burada işte bu esnaflık yapıyoruz. Biz artık müşterilerimizle bir aile gibi olduk.
Seviliyorsunuz, biliniyorsunuz.
İşte geçen mesela cuma günü yapılan bir fırınlarda sıkıntılar yaşandı. Biz kesinlikle böyle bir şey yaşamadık.
Hı hı. Peki birçok fırında farklı da hizmetleri de var insanlara da. Pide yapmak gibi işte iç getiriyorlar, farklı bölmeler ya da yemek. Bunlarla ilgili farklı hizmetleriniz var mı?
Var.
Var. Müşterilerimizin mümkün olduğu kadar taleplerine cevap veriyoruz.
Hı hı. Yani onlara ekstra böyle bir fırınızda pişirebilecek ürünleri de getirip onlara da ekstra yapabiliyorsunuz.
Tabii tabii, kesinlikle.
Peki, şimdi yıllardan beri bu işi yaptığınızı söylüyorsunuz elbette. Ben de sizi ilk kurulmuş olduğunuz zamanla geri götürmek istiyorum. Birazcık tabii ki manevi olarak da burayı almak sizin için çok özel olmuştur eminim ama bir iş yerini kurmak da çok zordur. Bunu hepimiz biliyoruz. Tabii kurarız ama sürdürmek de çok zor.
Kesinlikle.
Çünkü 20 yıldan beri bu işi yapıyorsunuz. Aradaki zorluğu yaşayan sizsiniz. Biz şu anda o kadar güzel ekmek kokuları alıyoruz ki mis gibi kulağı. Tabii seyircilerimiz bunları alamıyorlar ama biz burada çok da güzel farklı ekmekler ekranlara görüyorlar şu anda da. Görebiliyoruz. Aradaki zorluğu yaşayan sizsiniz diyoruz ama bugüne geleceğinizi hayal eder miydiniz ve neler yaşadınız bugüne gelebilmek adına?
Ya tabii dediğiniz gibi belli bir başarıyı elde etmek çok da kolay olmuyor.
Hı hı.
Bunun için çok mücadele ettik. Yani yıllarca bunun mücadelesini verdik. Çok zor günler yaşadık. Fakat insan inanınca, azmedince başaramayacağı hiçbir şey de olmuyor.
Hı hı.
Biz de bunun doğrultusunda çalışıp var.
Farklı şubeleriniz var mı?
Farklı şubelerimiz de var.
Kaç şubemiz var? Nerelerde?
Şu anda bir tane şubemiz var.
Hı hı.
O da buraya yakın bir yerde bir şubemiz var.
2 şube diyoruz.
Evet.
Aynı bölge içerisinde.
Aynı bölge içerisinde.
Paket servisiniz var mı?
Paket servisimiz
Evlere, gidemeyenler.
yaşlı, herhangi bir kronik hastalıklardan dolayı dışarı çıkamayan müşterilerimiz bizi aradığı zaman bir ekmek de olsa kesinlikle biz onu yetiştiriyoruz.
Hı hı.
O talebi karşılıyoruz.
Manevi olarak da aslında size hizmetiniz var.
Kesinlikle.
Sınırsız hizmet var diyebiliyoruz yani.
Kesinlikle.
Peki efendim, var mı peki farklı şube istekleriniz?
Yok. Yok, neden yok? Çünkü ben yalnız olduğum için, yani bir işini hakkıyla yapabilmen için o işin başında durman lazım.
Hı hı.
Vardı, 3-4 tane yerim vardı, hepsini bıraktım.
Kaçtan kaçtan kaça hizmet veriyorsunuz?
Yapabildiğim kadarıyla ilgileniyorum.
Sabah kaçta açılıyorsunuz, kaçta kapatıyorsunuz?
Sabahtan saat 5'te açılıyor. Öğlende akşamda saat 11'de kapatıyoruz.
Hı hı. Peki şunu sormak istiyorum. Birçok fırında farklı özel hizmetler de var. Sizde nelerdir bunlar? Var mı size farklı hizmetleriniz?
Tabii ki var. Bizdeki özel hizmetlerin başında alım gücü zayıf olan vatandaşımızın ekmeğini işletmemiz ücretsiz olarak karşılıyor.
Harikasınız. Aynı zamanda çalışanlarınızı da bu küresel salgında da evinden alıp evinden de getirebiliyorsunuz, öyle değil mi?
Tabii tabii, kesinlikle bir toplu taşıma aracı kullandırmıyoruz. Kendi aracımızla sabahtan evinden alıp akşam da evine bırakıyoruz.
Yani şunu diyebiliriz buradaki müşterilerinize de gönül rahatlığıyla evlerinde ekmek pişirmiş gibi buradan alabilirler değil mi hizmetini de?
Kesinlikle.
Bunu söyleyebiliriz. Farklı hizmetlerden bahsetmiştik.
Kesinlikle.
Aynı zamanda dışarıdan gelen, iç yapan insanlara da farklı fırınınızda da pişirme özelliğiniz de var, öyle değil mi?
Tabii tabii.
Onları da yapıyorsunuz.
Tabii kesinlikle.
Peki efendim. Son olarak da sizleri destekleyen, buraya gelen, sizi tercih eden müşterilerinize, izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Ben özellikle müşterilerimize şunu söylemek istiyorum. Hala da şu krizin, şu dünyanın yaşamış olduğu şu salgın hastalık nedeniyle ekmeklerini fırından almalarını özellikle kesinlikle fırınlardan alınmasından yanayım.
Altını çizerek söylüyoruz öyle değil mi efendim sizlere de? Evet. Biraz önce fark demiştik. Nedir farkınız diye aslında farkı hizmet alarak anlayabilirler. Buraya önce bir gelmeleri lazım, öyle değil mi? Bir görsünler, sizleri tanısınlar, sizden de fikir alsınlar aslında onlar açısından da.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ben çok teşekkür ediyorum sizlere. Vermiş olduğunuz değerli bilgilere, Türkiye'ye ve bölgenize kazandırmış olduğunuz bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışı içinde uzun yıllar boyunca Cihan Unlu Mamullerinin ismini duymak dileğiyle. Farklı programlarda görüşmek üzere, hoşça kalın efendim.
Eyvallah, çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Başarılar.